Davetiyede sadece büyülü ormana gidin ve parti sizi oraya götürür yazıyor.
Anlıyorum. Tenha bir yerde iki yalnız kız. Ah, o neydi?
Sadece çalılık.
Ah, evet. Ormandan biraz korkuyorum da. Yani karanlık çökünce neler olacağını kim bilebilir? Ah, bizi izleyenler var. Ağaçlar üstüme geliyor. Ah, artık dayanamıyorum.
Ha, Cupid, daha okuldan çıkmadık bile.
Ah.
Merhaba kızlar. Biliyor musunuz? Ayna yayınımda Mavi Ay Orman Festivali'ni ele alacağım ve fazladan bir biletim var.
Biri fazladan bilet mi dedi?
Hey ben. Vay canına. Biri gerçekten de bizi izliyormuş.
Ah, sizi izlemek mi? Hayır, sadece geçiyordum ve en iyi arkadaşım Blondie Lockers'ın festivale fazladan bileti olduğunu duydum. Hadi gelin kaldırıma çıkalım artık.
Merhaba kızlar, ben gitmeye hazırım.
Aa, Blondie'nin götürdüğü kişi sen misin?
<laughs> Blondie'nin saçını yaptıracak birine ihtiyacı vardı. Arkadaşınız kim?
Kızlar, bu Feybel. Mümkün olsa seni götürürdük gerçekten ama yapamayız.
İyi o zaman. Siz dördünüz gitseniz daha iyi olur.
Bunu telafi edip döndüğümüzde birlikte bir şey yaparız.
Harika olur. Tabii geri dönebilirsiniz. Aa, merhaba Suri. Ha, sakin ol, sakin ol. Bana biraz yol tavsiyesi verebilir misin diye soracaktım.
Hmm, sanırım.
Diyelim ki e, buralardan geçen masum bir kızım. Yapabileceğim en kötü ve en korkunç hata ne olabilirdi?
Şey, şu var mesela. Sağda büyülü orman var. Solda karanlık orman var. Yapabileceğin en kötü hata karanlık ormana girmek olur. Her neyse, gitmeliyim.
Bekle, az önce dedin ki... E, ha, kimin umrunda? Geri çevirmelerini kim affeder? Onları yanlış yöne gönder.
Yol ayrımı tam şurada olmalı. Tek yapmamız gereken tabelayı takip etmek ve büyülü ormana girmek.
Buradan pek büyülüymüş gibi görünmüyor.
Hadi ama kızlar, geç kalmak istemeyiz.
Artık gelmiş olmamız gerekmez miydi? Saatlerdir yürüyormuşuz gibime geliyor.
Burası o kadar karanlık ki gece mi gündüz mü anlayamıyorum.
Bana sorma, ben saati biliyorum. Yemek yeme saati. Açlıktan ölüyorum.
Ah, ormanda yiyecek bulma konusunda tam bir uzmanım. Aslında buraya yakın bir yer biliyorum. Beni izleyin.
Tadam!
Pastadan bir ev mi? İşte bu mükemmel. Gelin kızlar. Sadece dışından bir parça koparın.
İğrenç. O şey pistir. İçeride ne olduğuna bakalım.
Çok güzel değil mi? Siz kızlar, gidin kendi pasta evinizi bulun.
Bayan Moffat'ın donmuş yoğurt büfesine hoş geldiniz. Bunlar çok lezzetli. Bir tabure çekin de dinlenin.
Onlara sadece bedava ağ erişiminden bahsedecektim.
Merak etmeyin kızlar. Burada yaşayan aileyi tanıyorum ve onlar bana bayılıyorlar. Gerçekten. Aha! Merhaba, ben Blondilocks.
Ne yapacağız?
E, duymamış gibi yap. Belki çekip gider.
Aa, evde değiller galiba. Ah, merhabalar.
Ah, merhaba Blondilocks.
Ah, ne büyük zevk.
Yola devam etsek iyi olacak.
Sizlerle tanışmak çok güzeldi.
Neden bahsediyorsunuz? Arkadaşlarımın karnı çok aç. Aa, şey, biraz lapanız var mıydı acaba?
Elbette tatlım. Bizde lapa her zaman bulunur.
Ve sanırım onu evimize izinsiz giren bir kıza vermek nazikçe bir hareket olur.
Oo, yeter artık. Zaten yatağımı kırdı, koltuğumu da kırdı. Artık buna dayanamıyorum. Çıkın, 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 çıkın.
Şey, bu çok garipti.
Konuşmayı bana bırakmalıydınız. Size söylüyorum. O ayılar bana gerçekten bayılır.
Şimdiye kadar orman festivalini bulmuş olmalıydık.
Hadi şimdi biraz bu durumu unutmaya çalışıp başka şeyler düşünelim.
Ah, erkekler.
Benim düşünmemeye çalıştığım onlardı.
Dexter'ın bu akşam Raven'ı sinemaya götüreceğini unutmuşum. Kim bilir, belki de çok iyi gitmez.
Sanırım bu bileziği takacağım. Aa, belki de bu yüzüğü. Aa, bu kolye güzel dururdu.
Sinemada bir akşam Raven. Final sınavı değil.
Biliyorum, biliyorum. Beklediğimden çok daha gerginim. Sonuçta bu Dexter'la ilk gerçek randevum. Aa, geldi.
Özür dilerim, tahtadan kafan olduğunu fark etmemişim. Yani kapının kafan olduğunu, yani biraz çiçek alsana.
Teşekkür ederim, çok güzeller.
Unutmuşum. Kötü kalpli kraliçe ve çiçekler.
Önemli değil. Onları hemen suya koyacağım. Çok sakarım. Çok özür dilerim Dexter.
Hayır, hayır, hayır. Ben özür dilerim. Benim hatam.
Tamamen benim hatam. Gerçekten ben çok üzgünüm.
Üzgün olduğun için çok çok üzgünüm gerçekten.
Aa,
Burası e, ne kadar da hoşmuş ve şeymiş.
belki de gidip otursak iyi olur.
Ayaklarına dikkat et.
Au, au.
Bunu nasıl becerdim ki? Atıştıracak bir şeyler alayım mı? Bence gidip alayım. Yok yok yok, burada kalayım. Hayır, bence gidip bir şeyler almalıyım.
Aha.
Şey yapsam daha iyi olur. Sen istiyor musun? Ben istiyorum. Tuvalete gitmem gerekiyor mu? Tuvalete gitmen gerekiyor mu?
Yeter!
Raven?
Dexter, sana bir itirafta bulunacağım. Ben şu anda çok ama çok acayip gerginim.
Sen mi gerginsin? Ama ben gerginim.
Ortak bir yanımız var. <laughs> O halde gerçekten gerilecek bir durum yok. Sadece kendimiz olalım ve gecenin tadını çıkaralım.
Ee, ama Raven...
Şşt, başlıyor. Ne olacağını görmek için sabırsızlanıyorum.
Cedar, parti için ayrıldıklarından beri kızlardan bir haber aldın mı? Az önce ormandaydım ve...
Merak etme. Blondilocks ve arkadaşlarının yakın zamanda buraya döneceği yok.
İşte benim oğlum.
Blondie mi? Onun karanlık ormanda ne işi var ki?
Tuhaf. Çünkü o Ashlyn, Papi ve Cupid'le birlikte büyülü ormana gitmişti. Aa, onlar yanlış ormanda.
Yanlış yola sapmış olmalılar.
Bence harekete geçip bu konuda bir şey yapalım hadi.
Baba Yaga'yı daha ne kadar bekleyeceğiz acaba?
Yakında ortaya çıkacaktır. Sadece sabırlı olup pozitif şeyler düşünmeliyiz.
Ben beklemekten sıkıldığıma eminim. Bu acil bir durum. Bu şey nasıl çalışıyor? Au! Vay canına. Baba Yaga'nın ofisi. İleri. Hey, bu düşündüğümden daha kolaymış. Oh, oh. Ah! Au! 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 Ah! Au! Bunun için üzgünüm. Hala öğreniyorum. Şoför adayı. Ah! Yavaşla. Sağa dön. Sola git, sola git, sola git. Ah! Oh! Ah! Oh! Yaşasın.
Kurtuldum. <laughs> Sonunda. Bir büyü ters tepti ve bütün gece o şişede mahsur kaldım. <laughs> Raven Queen. Bu odayı benim iznim olmadan mı sürdün?
Aa şey ben...
Buna bayıldım. <laughs> Kötü yanına teslim oluyorsun. Mükemmel bir başlangıç.
Ama bunu arkadaşlarımız karanlık ormanda kayboldukları için yaptım. Yardımımıza ihtiyaçları var.
Daha fazla konuşma. Bekleyin. Karanlık ormana seyahat ediyoruz.
Aa, bak. Bekleyin. Yosunlu bir kütüğe çarptım.
Ben yosunlu kütük değilim. Benim adım Afacan Peri Gizzle ve bana rastlamış olmanız sizin için büyük bir şans.
Kimin nesiyim dedin?
Siz dört konuğu arzuladığınız gizli partiye bizzat götüreceğim. Beni izleyin. Huu! Büyük bir sürpriz sizi bekliyor.
Merhaba kızlar. Parti parti parti. Neyse işte.
Aa, bunun orman festivali olduğunu sanmıyorum.
Ben Beagle Woggle ve bu benim bataklığım. Siz kızlar benim partimde konuksunuz. Büyü büyü büyü. Yapıyorum büyümü. Şimdi yüz yıl burada kalmaya mahkumsunuz.
Bekle, ne?
Bunu neden yaptın?
Kimse beni bir yere davet etmiyor. Ben de orman festivaliyle rekabet etmek için kendi partimi veriyorum. Şimdi size eğlenmenizi emrediyorum.
İnsanlara eğlenmelerini emredemezsin. Hiçbir yere neden davet edilmediğin anlaşıldı. Bu kadar kaba olduğuna göre.
Ya.
Bir yerlere davet edilmek istiyorsan daha kibar olmaya çalışmalısın. Ve görünümünü düzeltmen de fena olmazdı. Blondie, çantam. Tadam!
Kendimi yeni bir troll gibi hissediyorum.
Benim yerime orman festivaline gitmeye ne dersin?
Benim için bunu yapar mısın?
Elbette. O kadar aceleci olmasaydı Feybel denen kızın gitmesine izin verecektim.
Kimse bana böyle bir iyilik yapmamıştı. Büyüyü kaldırıyorum. Bu yoldan büyülü ormana gidiyoruz.
Evet, harika, harika, çok iyi. Harika.
Görünüşe bakılırsa afallayan tek kişi sensin.
Aa, tatlı bir sürpriz.
Sakın tatlı yeme. Kuzen, Gingerbread House onlardan yapmış.
Aa, olamaz. Annesi senin annenle benim babamı tuzağa düşürmek için şeker kullanmıştı ve şimdi bizi tuzağa düşürmek istiyor.
Hadi ama Ginger'ın annesinin Hansel'le Gretel'e yaptıkları yüzünden siz de mi yemeyeceksiniz? Vay canına, bunlar muhteşem ötesi.
Teşekkürler.
Aa, bu Gingerbread House.
Hikayeni takip edeceğine inandıklarına inanamıyorum.
Hiç sorma. Sadece herkes için tatlı yapmak istiyorum. Ama Gus ve Helga Crump bile yaptıklarımı yemiyor.
Bazı insanlar kitabın dışına çıkmaya korkar. Aa, belki de onları biraz dürtmek gerekiyor.
Uu, bu hiç de küçük olmayan Jack Horner.
Şu ünlü şef mi?
Aynı postadan gelen bir mesajda okulunuzda en leziz tatlıları yapan bir şef olduğunu yazıyordu. Ve tadına bakmasam olmazdı.
O zaman böyle buyurun.
Ama o tatlılar onları seni tuzağa düşürmek için yapıyor.
İnsan sadece bir zamanlar yaşar. Hmm. İşte bu. Kesinlikle krallığın en iyisi. Restoranım için daha fazlasını yapabilir misin?
Elbette.
Gördünüz mü? Ginger sadece yiyeceklerini paylaşmak istiyor.
Çok lezzetli. Biraz daha, biraz daha.
Ah, teşekkürler.
Büyüleyici elbiselerinden biriyle podyumda yürümek için sabırsızlanıyorum Ashley.
Acele etsek iyi olacak. Benim hikayemi biliyorsunuz. Saat on ikiyi geçtiği zaman her şey çözülüyor.
Ben gece yarısında sanıyordum.
Ben daha çok gündüz prensesiyim canım.
Merhaba Ashley.
Ve kardeşlerim. Merhaba kızlar.
Bak sen, önce gizli bir erkek arkadaş.
Şimdi de gizli bir defile mi? Hiç de asilce değil.
Siz de kalıp izleyebilirsiniz isterseniz.
Buraya izlemeye gelmedik.
Modellik yapmaya geldik. Bu işi arkadaşlarınla senin yapacağını düşünmüyordun değil mi?
Bu etkinliği haftalardır planlıyoruz. Böyle ele geçirmelerine izin veremeyiz.
Kaderim onlara hizmet etmem gerektiğini söylüyor. Ne yapabilirim ki?
Aa, şey, ben yalan söyleyemem. Bu elbiseler göz kamaştırıcı.
Teşekkürler. Onları kendimiz yaptık.
Bütün bunlar bizim fikrimizdi. Yeter ama. Buna bir son vermeliyiz.
Kaderin onlara hizmet etmen gerektiğini söylüyor, değil mi?
Evet. Şimdi anladım. Bekleyip saat öğlen on ikiyi gösterdiğinde ne olacağını görebiliriz kızlar.
Hiç komik değil.
Ne oluyor burada? Bundan kim sorumlu?
Hepsinin kendi fikirleri olduğunu söylediler.
Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi Ashlyn?
<laughs> Doğru söze ne denir?
Teşekkür ederim. Olamaz. Karamel nerede?
Sen de kimsin? Burada çalışmıyorsun.
Sen o şeyi tıkamaya devam et şekilli saç. Bana aldırış etme.
Merhaba. Sen Ever After High'daki Amigo kızların lideri Faybelle Thorn değil misin? Burada neden çalışıyorsun?
Çalıştığım falan yok. Sadece etrafı kolaçan edip biraz bilgi almaya geldim. Anlıyor musun?
Ama neden?
Aa, bilmiyor musun? Çünkü ben kötü perinin kızıyım. Uyuyan güzelin doğum günü kutlamasına davet edilmediği için zavallı tatlı şeyi yüz yıllık uykuya mahkum eden perinin kızı. Ben sadece en kötü peri olarak yazgımı yerine getiriyorum. Ne dersin yakışıklı? Bu kıza yardım eder misin?
Yakışıklı mı? Ee, <laughs> olamaz. Sana görevinde yardım etmekten zevk duyarım güzel kız. Olamaz. Oh.
Aa, merhaba küçük dostum. Bir davetiye mi? Kimden geldi acaba? Ashlyn Ella, sen ve bir arkadaşın bu geceki çok özel Mavi Ay Orman Festivali'ne davetlisiniz.
Orman Festivali mi? Gelmiş geçmiş en seçkin partidir. Davetiye almazsan yer bulamayabilirsin ama.
Birini daha getirebileceğim yazıyor burada. Gelmek ister misin?
Tabii ki. Ama bu akşam yeni çok salonlu sinema açılıyor ve Daring'le bir film izleyeceğime söz verdim. <laughs> Birini bulman çok zor olmaz ama Mavi Ay Orman Festivali'ne seninle gelmeyi kim istemez ki?
Gelmiş geçmiş en büyük partiyi bozma zamanı geldi galiba. Karamelli ve kremalı bilmem neli büyük boy kahve bizden ve tesadüfe bak, orman festivaline gitmek her zaman en büyük hayalimdi benim kızlar.
Aa, şey...
Doğrusu ben de gidebileceğimi umuyordum.
Bekle, sen buradaysan o zaman...
Beni yere serecek değil, canlandıracak bir içecek istemiştim.
Hayır, bunlar değil. Bunlar da olmaz. Mavi Ay Orman Festivali bu akşam. Eğer mükemmel ayakkabıyı bulamazsam yılın en büyük partisi için büyülü ormana nasıl yürüyebilirim? Aa, işte orada kristal yürüyüş çizmesi. Şık ama hassas. İyi bir seçim.
Tam sana göre. Ama her şey yolunda mı? Biraz stresli gibisin de.
Hmm, sadece dikkatim dağıldı. Herkes benimle gelmek istiyor ama kimi davet edeceğime karar veremiyorum.
Ben gelirdim ama bu akşam çok salonlu sinemada arkadaşlarla bir korku filmi izleyeceğime söz verdim.
Reddedildin, reddedildin, reddedildin.
Sen buraya nasıl girebildin?
Sadece kadın ayakkabısı bakıyordum.
Sakin ol Ashlyn. Mükemmel kişi karşına çıkacaktır. Harika vakit geçireceksin. Sonra görüşürüz canım.
Ashlyn, <laughs> tam da aradığım kişi.
Sakın söyleme. Bu akşam benimle gelmek istiyorsun.
Ya ne dedin? Hayır, orman festivali çok garibime gidiyor. Çok fazla orman ve eğlence oluyor. Ha, ben Cupid'i arıyorum. Onu gördün mü?
Hayır, görmedim. Hokuslatte'ye baktın mı?
Ha, teşekkür ederim. Bakarım.
Ah.
Ha, Cupid, sana bir şey sormam gerekiyor.
Ha? Ah. <laughs>
Aslında özel bir şey ve biraz gerginim ama ben...
Bana sorarsan böyle zamanlarda en iyi yol lafı hiç dolaştırmadan söylemektir.
Tamam. Benimle bu akşam sinemaya gelir misin?
Ah, elbette. Çok isterim. Aa, sekizde buluşalım mı?
Harika. Görüşürüz o zaman. <laughs>
Hmm.
Reddedildim. İkinci bölüm.
Bu çizmeler harika. Cupid, işte buradasın.
Beni görebiliyor musun? Dexter'la konuştuktan sonra görünmez miyim diye merak etmeye başlamıştım.
Üzgünüm. Ama bak sana iyi bir haberim var. Bence orman festivaline götürmek için ideal kişisin. Ne dersin?
Biliyor musun? Gerçekten bu aşk işinden uzaklaşmaya ihtiyacım vardı.
Harika. O zaman sana hemen yeni bir ayakkabı bulalım. <laughs>
Çay için üç kişi artı sen ve ben olacaktık. Ama pastayla kurabiyeleri ve çay tabaklarıyla çörekleri karıştırdım. Raven, burada mısın?
Üzgünüm, pek dinlemiyordum. Dexter sonunda bana çıkma teklif etti. Bu randevunun şey olmasını istiyorum.
Mükemmel mi? O zaman konuşacağım mükemmel birini biliyorum.
Heh, sonunda başardım. Raven'a çıkma teklif ettim. Aha, ne, ne yaptım ben?
Kız sorunu mu küçük kardeşim?
Blondie!
Geldiğin için teşekkür ederim. Büyük ayna yayınına hazırlandığını biliyorum.
Ah, evet. Cupcake süsleme sanatı üzerine. Mükemmel olması gerekiyor. Aa, affedersiniz. Merhaba, cupcake kokusu mu alıyorum acaba? Bir şey soracaktım.
Üzgünüm canım ama artık burada çalışmıyorum. Hoşça kal.
Hı? Aa, ne kadar kaba.
Her neyse sorun şu ki bu akşam Dexter'la bir randevum var.
Vay canına, bundan daha güzel olamazlardı. Bir tane alabilir miyim? Aa, sen ne diyordun?
Bir randevum var ve...
Aa, bir randevu. Tamam, farz edelim ben oyum ve sen de sensin.
Ama ben zaten benim.
Seni görüyorum ve diyorum ki merhaba Raven. Aa, bu akşam mükemmel görünüyorsun.
Ama tereddüt ettin. Neyim var benim?
Bu tam bir felaket olacak.
Beni dinle küçük kardeşim. Sen bir charmingsin. İhtiyacın olan tek şey çekici gülümsemen.
Tamam, bir deneyeyim.
Hadi canım.
Ve erkekler konusunda en önemli püf nokta aşırı seçici olmak. Mesela şuradaki çocuğa bak, fazla komik. Şu çocuk da saçlarını sola ayırıyor. Şu yemek yerken ağzını şapırdatıyor. Şu da çok komik.
Ve çekici gülümseyişini yaptıktan sonra gerisi kolay. Sadece muhteşem, uzun, yakışıklı, popüler ve son derece iyi görünümlü ol. Kısacası ben ol.
Aa, olamaz.
Bu fazla gizemli, bu solak. Bunun ayakları fazla büyük, bu fazla sessiz, bu fazla konuşkan.
Blondie. Blondie.
Bununsa cupcake'leri var. Bir tane alabilir miyim? Aa, cupcake.
Blondie. Olamaz.
Evet, güçlerinin kontrolünü kaybettin ama bak kötü bir şey olmadı, gördün mü? Bu cupcake temalı elbise ayna yayınım için mükemmel oldu. Bence sen de mükemmel olacaksın.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. But now you're feeling like a different ending. Sometimes you gotta find it on your own. It's an open book, a road in reverse, a brand new.